Aleyküm.
Hi guys bro.
Arkadaşlar merhaba.
Privet.
Neydi lan benimki?
Bonjour.
Hayır oğlum.
Hola.
Dur lan.
Aleyküm.
Hi guys bro.
Arkadaşlar merhaba.
Privet.
Hola.
Hola.
Hola. Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine acılı bir video ile beraberiz. Turşu sularımız var gördüğünüz gibi. Kağıtlarımız var, kağıtlarda cezalar var. Ee, bir iki tane de ödül olması lazım. Birine tokat at tarzı. Biz şimdi bunları sizin önünüzde karıştıracağız ilk önce.
Ödüle bak.
Biz de ne olduğunu bilmeyelim ki oyun heyecanlı olsun diye şöyle karıştır karıştır karıştır. Herkes şimdi şöyle bir koysun bardakların altına.
Nasıl?
Şişemiz var. Şişeyi döndürüyorsun. Hangisine geldi? Buna geldi ya. Bir tane turşu suyu içme hakkım var. Turşu suyunu içersem şu an bir dahaki tur turşu suyu içemiyorum. Kağıtta ne diyorsa onu yapmak zorundayım. O zaman misafir Eko başlasın mı?
Kardeşimize bir tanıtalım ya.
O zaman bir tanıtalım ya, bunu
Tan tanı
Aa bir dakika.
tanıtmıyor.
bir kendin gibi tanı şu edelere ya.
Canlı yayın tanıyordur zaten Ekrem'i.
Beni tanımayan yoktur herhalde diye düşünüyorum.
Arkadaşlar ben Ekrem. Arkadaşlar arkadaşlar ben Ekrem.
Ben tanımıyorum oğlum.
Cami tanıtırım. Teşekkürler.
Ben Eko.
Camileri gezerim. sekiz beş Gençlik Merkezi.
Evet.
Ekrem Çakal Instagram hesabını takip ederseniz Uşak'taki bütün camilere anında ulaşabilirsiniz.
Aynen öyle. Cami tanıtıyor arkadaş. O zaman
O zaman
Hadi başlayalım.
Ekrem'den başlayalım.
Açılış senle yapalım Ekrem o zaman.
Geliyor bile sevap.
Bismillahirrahmanirrahim diye başlayalım.
Allah'a <laughs> ne oluyor lan?
Allah!
He.
Eko, sana soruyorum.
Turşu suyu mu?
İçecek misin yoksa yapacak mısın?
Yapacağım.
Yapacağım.
Yapacağım dedi. Turşu suyu hakkını kullanmadı ve
Risk aldım.
Çirkin bir fotoğraf çekil ve Instagram storiesinde paylaş.
Ekrem.
Hayda.
Şimdi.
Hayda, değil mi?
Ya senin o kadar takipçi.
Şimdi siz Ekrem'in biri çeksin, ben çirkinleştireceğim.
Senin o kadar takipçin var.
Az şimdi.
EdeLeR YouTube'da her şey var.
İnternet açık mı fakir?
<laughs> Fakirim o kadar.
Şimdi hazır mıyız? Ekrem'i şöyle çek. <laughs> Bakayım. Fotoğrafımız şu.
E, şey yaz, şey yaz. Dur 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 dur.
Huzurlarınızda gö- dur.
Ya yazı da yaz.
Açıklama yapıyorum. Muza basarsan ayağın, yanağımı sıkarsan hayatın kayar. Nasıl?
Çok süper.
Süper. Eko senin klavyeni yiyeyim.
Allah.
Ya ver şunu da yaz.
Oğlum yazmıyor yazmıyor. Çocuğun klavye nasıl? Arapça mı kullanıyor?
Farsça bulamıyorum.
Şöyle arkadaşlar.
Bizi de yaz, bizi bizi bizi.
Dur.
Ya reklama gerek yok.
Reklama nasıl gerek yok Edeler?
Şuraya EdeLeR YouTube.
EdeLeR YouTube'dan
Şöyle yaptık.
yapış.
Gösterelim. Hop. G G. Hayır, videoya gelirken gizlemiş olabilir.
İzlemez ya.
Ben Eko'dan her şeyi bekliyorum.
E bak buraya bak.
Tam buraya bakmayacağım. Ben oradan Vakkas'tan görmek istiyorum şu an. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet.
Tamam.
Görüyoruz.
Yapmaz oğlum o. Sen mi lan o?
Yapmış. Tamam.
İyi çekmez senin arkadaşım.
Evet, telefonu şuraya koyuyorum şu an.
Vakkas Bey buyurun kardeş.
Aynen. İçiyor musun?
Şu, şu.
Önce bir yapayım ya. Yok ya, içmek istiyorum.
Yapıyorum. Tamam. Bakma.
Tamam.
Diğer, diğer turda mecbur yapacağım.
Çek, çek.
Çocuk titriyor da bir şey içerken.
Babanın da mı içiciydi be?
Bu çocuk bir şey içerken titriyor sürekli.
Şöyle Hazret Baba'ya kesiliyor.
Benden mi?
Evet İbrahim Bey, buyurun lütfen.
Lütfen, lütfen.
Şey sırasına, giriş sırasına göre. Merhaba arkadaşlar.
Şey mi dostum?
Lütfen, buyurun.
Geliyor.
Priviyet.
<laughs>
Şu, şu, şu geldi. Ben şu kağıdı bir okuyacağım ya.
Oku ya.
Oku bakalım.
otuz saniye Diyarbakır yoluna söyle.
Söyle.
Tamam. Tam benlik bir iş. Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna, toydum düştüm toruna, le toydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, delalım.
Hadi.
Delalım. Yeter.
Hazır mıyız?
Şu.
Şu. Şu şu.
Şuna geldi ilk, ilk ama.
Hayır. Şöyle geldi bu.
Risk alıyorum ya.
Yapıyorsun yani.
İç lan.
Turşu suyu iç. <laughs>
Bu kadar olmaz ya.
<laughs> Risk aldım ben ya.
Viskin böylesi.
Buyur abi.
Demek alamıyor musunuz ki?
Şat yalnız. Teşekkürler.
Boğazına gitti.
Nereye gidecek?
Şu boğazına gitme lafını bırakın artık ya. Evet, hazır mıyız?
Çevir bana. Çevir şişeyi.
Çevir şeye vur kaşanı. Gel ya şu şu.
Şu.
Şu şu.
Şu şu.
Neydi lan o? Eko'nunki değil miydi o?
Bu.
<laughs> Eko'nunki değil miydi o? Ben içiyorum ben. Abi Eko bunu çekti, hayır.
Tamam, tamam. Ben öyle hatırlıyorum.
İçiyorum dedi.
Evet.
Evet.
Ekrem bir besmeleyle tekrar bir açılış yap.
Bu turdan sonra yapılan cezalar kaldırılıyor. Turşuları da kaldırılıyor.
Elhamdülillah.
Şu.
Şu.
Turşu suyu.
Eko her türlü turşu suyu iç.
<laughs> Her türlü.
Bunu kaldırıyoruz artık.
Aynen. Hadi. Hadi.
Sen her türlü kağıt çekiyorsun.
Şu.
Bu.
Şu şu.
Hayır bu bu.
İlk bu geldi.
Aynen aynen.
Ha bu.
İlk ona vardı ya. Ne diyor?
otuz saniye bale yap.
Bale yap.
Haydi.
Nasıldı o?
otuz saniye bale.
otuz saniye bale yap.
Şöyle miydi?
Hayır.
Semazen misin sen? Bu ne?
Şu şu. Elleri şu şekilde bak kız.
Ramazan'da giremedim.
Şu. Sürekli tek ayak üstünde zıplayacaksın tay gibi zıpla.
Böyle dönmüyor.
Dö hem dön hem zıpla.
Hayır bak dönerek.
Şöyle şöyle zıpla. Öyle değil oğlum. Biraz adım at şöyle adım at.
Bak bacaklarını ayır.
Zıpla zıpla Ceylan.
Bacaklarını ayır.
Ceylan gibi sek.
Şöyle bacaklarını ayır.
Sek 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 sek.
Ha?
Heh.
Abi hiç mi yetenek olmaz bu çocukta
Abi dünyanın
Hiçbir yetenek olmaz ya.
ya?
dünyanın en çirkin bale.
Yetenek özürlüsü ya.
Ya yapma, gözüm kanıyor ya. Bana kışkırtma yapıyor sanki şu an.
Yetenek özürlüsü.
İbrahim Demir.
Bende mi?
Ha, hadi bak.
Hadi bakalım.
Ya bırak git.
Bu bu.
Çevir, çeviremedik ama.
Lan şu.
Çevirmedi möğürdü. İçen mi kart mı?
Bu abi bu.
Çek lan kağıdı.
İstediğin kişiye tokat at.
En sevdiğim kişi sensin.
<laughs> O Eko'ya atmıyor.
Buraya yapıştıracağım.
Biz at. Biz at.
Ya da şuraya.
<laughs> Biz atabiliriz.
Tokat diyor. Bir tane.
Tokat şöyle. Geliyor.
Oğlum iyi oldu ha.
Güzel.
Şu.
Şu.
Ya oğlum turşu suyu iç o ya.
Turşusu iç.
Hayır lan değişti
Hayır.
Yok kalktı
o.
Geliyor kalktı.
o. O kalktı.
İşte sen ne içtiydin?
Ben içeceğim ya be.
O zaman şu turşu suyunu buna bırakın.
Aynen.
Kağıdı kullanmadı. Hop.
Ben de.
Kağıdan sonra sende.
Şu şu.
Şu.
Direkt turşu suyu içiyor herhalde.
Direkt.
Direkt.
Afiyet olsun. Eko bu sefer besmele mi?
Hadi Eko. Eko.
Elhamdülillah mı?
Allahu Ekber.
Allahu Ekber dağlarından geldiğini hatırla. <laughs> Tamam mı? Ver yargıyı.
Şu.
Kağıda bakıyorum ya.
Kağıda. otuz saniye Diyarbakır.
otuz saniye Diyarbakır yolunu söyle diyor.
Hadi oğlum görelim.
E Eko güzel söylen sen ya.
Vaka, vak, vakas bale yapamıyordu. Bakalım şarkı söyle.
Diyarbakır onu bilmiyorum ki ben.
Al
Diyarbakır
Söyleyeceğim.
Eko.
yolun hali.
Halaya.
Bilmiyorum onu. İş yapıyor.
Ankara havası söyle o zaman bize.
Ankara'nın bağlarını söyle, Erik Dalı söyle.
Erik dalı gevrektir.
Ha.
Erik dalı gevrektir.
Allah.
Ama hadi Eko hadi.
Oo otuz saniye hadi.
Bildiğin yere tekrar et.
Dalı gevrektir.
Tamam.
Erik dalı gevrektir.
Sürekli sürekli.
Erik dalı gevrektir.
Sürekli.
Erik dalı gevrektir.
Erik dalı gevrek.
Erik dalı gevrektir.
Erik dalı gevrektir biliyorsun.
Hadi.
Söyleyecek abi daha usta olmadı.
Erik dalı gevrektir.
Oynama oynama.
Erik dalı gevrektir.
Kulağım, kulağım
Söyle.
Erik dalı gevrektir.
kanadı ama benim. Bok kulağımdan akıyor yani bildiğin. Çevir lan.
Kop kop Murat kop.
İçmek istiyorum.
Çeviriyorum.
Aha da bu.
Bak bura boş kart kaldı.
Vardı ya.
Buraya gelen direkt kart yapıyor şu an. Şey priviye çeviriyor.
Bilmiyorum. Sen öyle.
Hola bu.
Kolece.
Aynen kanka. Kart çekerek turşusu içmişti. Şu an kart çekemez.
Aynen.
Emin misin?
Çevir.
Çevir şişeyi vur kaçanı.
İkincisi geliyor. <laughs> Kalktı kart.
Herkesi teker teker güldür, güldüremediğin kişilerden tokat ye.
Hayda.
<laughs> Baki kartı çektirseydin Baki yapacaktı onu.
Ama kanka yapacak hiçbir şey yok.
Tam adamına çıktı. Ha, hadi bak. Kolay gelsin.
Ben yapardım onu biliyor musun?
Atakan'ı dedim ben hiçbirini.
Ha? Ya ben senin yerine turşusu, ben senin yerine, ben senin yerine turşusu içeyim.
Ben yapardım. E gel. <laughs> Hepsi güldü bak.
Ben senin yerine turşusu içeyim.
<laughs> Bitti abi.
Ben senin yerine.
Biz sana güldük.
Tamam yaptım şu an.
Biz sana güldük ama.
E gel. <laughs>
Tamam, ben sana vuruyorum o zaman.
Hadi.
on saniyesi var.
Niye? İstediğim kadar zamanım var.
Tamam yirmi gün boyunca burada beni güldürmeye çalış.
Aynen video, video elli, elli saat olsun video. Aa güldü.
Olmaz.
Bir dakika.
Ya oğlum hile yapıyor bu ya.
Hile mi yaptım? Güldü mü gülmedi mi?
Abi saniyesi olması lazım. Ben iki saat boyunca bunu mu bekleyeceğim burada?
Kardeşim güldü mü gülmedi mi?
Bence.
Bak al iki, üç. <laughs> Girsem Eko'dan yerim herhalde. Tamam Eko vur kanka.
Eko.
Bir Eko'dan yerim. Bu kalkmadı mı ya?
Kalktım. Aha.
Eko.
İçiyorum ben bu sefer. Demin içmedim ya.
Aynen bu sefer içiyor Eko.
Sen sevmiyor musun suyunu?
Ne sever misin?
Suyunu ya.
Eko seviyor. Eko arkadaşlar turşusu içmeye geldi bu arada.
Tek de götürüyorsun ha.
Hmm, şu. Sen ne yaptın?
Kağıt.
Turşu suyu içmiş. Çirkin bir fotoğrafını Instagram storiesinde paylaş.
Arkadaşlar buna ne yapalım?
Yolarım ben.
Ben seni şekillendireceğim şu an. Şu. Elim çıksın daha komik gözüküyor. Tamam kanka.
Nice.
Şey buna da e, hayır hayır.
Şey yaz. Bana benim belleti.
Buna da şöyle.
Haydi.
Hop çat.
Çıkıyor.
Hadi oğlum.
Çek John.
Google geçmişini göster. Hemen.
Ne var merak ettim şu an.
Aynen.
Dur, dur.
Bence de temizledi bu.
Yo, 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 yo.
Bunda normalde National America falan.
Beden eğitim ve spor tarihi, Uşak Üniversitesi uzaktan eğitim, Uşak Üniversitesi uzaktan eğitim, tamam.
Ya dün dünkü derslere girmiş bu. Bunun derinlere gitmek lazım.
İn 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 in.
Şuraya aramaya direkt yazayım mı?
Gizli sekmesi yok mu bunun?
Gizli sekme gözükmüyormuş.
Gizli, gizli sekme gözükmez ki oğlum.
Onları biliyor.
Kuruluş Osman.
Cılandras Köprüsü, YouTube, İstanbul, İstanbul aynı.
İstanbul, İstanbul falan. Uşak İstanbul yazmış. Niye? Şu tarafa gelirse senin bu tarafa gel. Hangisini atarsan fark etmez. Aynen kanka, bunu içiyorum.
Bunu mu içiyor?
Aynen. Bu tarafa geldi iş.
Fark et.
Koy bakalım makas. Ben de içeyim bunu da kurtulayım.
Kaç kişi gördü çok merak ediyorum.
Bu ne lan?
Sen de bu.
Bitiriyor zaten, bende bitiyor.
Şöyle yapalım.
Eko, Eko bir zahmet etme de çevir ya. Şu.
Şunu iç.
İçme. Kağıdı mı içsin?
Rastgele harften bir kişiyi ara ve <laughs> turşu sat.
Bana bu geliyordu işte. Beni kandırdın.
Hadi canım.
Çıkart rehberini.
Oh.
Bu da bu da ne? Bu da bana kalacak.
Arkadaşlar.
O bana kalıyor, sana mı kalıyor?
Aynen bakasın.
Şu oyun bitsin de kaldırayım artık.
Rehberine girdik şu an. Kişilerine girdik. Eko gidiyorum. Dur de bana.
Dur.
Cavit enişte.
Cavit eniştem. Şu an arıyorsun. <laughs> Ve diyorsun ki bak hiç enişte menişte yok.
Ben turşucuyum.
Merhaba.
Kaçıracak, kaçıracak.
O işte şu an onu arayamam. İşte de.
İşte dedi gel.
Tamam.
Gel. Devam.
Devam.
Adamın da üç bin tane kayıtlı numarası var.
İnin bitmiyor. Daha iko.
Dur.
Keser. Ara.
Arıyorsun ve diyorsun ki ben Ekrem falan ne yapıyorsun kanka yok.
Hoparlörde duyulacak ses.
Komşu suyu
Hoparlörde duyuracak, su arıtması atsın bence.
Tamam, onu satsın.
Su arıtma. Biz de L G'den su arıtma diyor.
Diyeceksin ki su arıtmamız var. L G, L G su arıtma var diyeceksin. Kampanyamız var. Kurulumuyla beraber dört yüz seksen üç T L diyeceksin. İlgilenir misiniz? Kuralım mı diyeceksin.
Hiç sorun yok o zaman.
Su arıtma cihazımız var. İlgilenir misiniz? Merhaba, iyi günler. Sen büyük bir ihtimal dün gece herkese yazdın. Ara.
Merhabalar.
Merhabalar.
Biz su arıtma cihazı satıyoruz da kurulumuyla birlikte dört yüz lira. Ee, gelip kuralım mı evinize?
Hayır, teşekkür ederim. Biz böyle bir talepte bulunmadık.
Rica ederiz. İyi günler. Kolay gelsin.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Kıza ya niye kolay gelsin?
Biz böyle bir talepte bulunmadık diyordum.
Demek ki kızın numarası, Ekrem'in numarası kayıtlı değil.
O değil de kız seni tanımadı ha. <clears throat>
Güzeldi.
O zaman bir dakika dur.
Hı.
Ee, Eko'dan yorumlarını alalım video için. Eko nasıldı?
Güzel bir gün, mübarek bir günde çok güzel bir video çektik.
Mükemmel bir açıklama.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik İbrahim Bey.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz lütfen kanala abone olup bizi desteklemenizi istiyoruz. Teşekkürler.
E D L.
Evet.
Esen ilerler.
Esenler.
Esenler.